Asgari ücrete yapılması beklenen ikinci zamla ilgili A K P'den son dakika açıklaması geldi. Söz konusu zam beklentileriyle ilgili konuşan Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, gerekirse müdahale yapmaktan çekinmeyiz dedi. Asgari ücrete zamla ilgili Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, dikkat çeken ifadeler kullandı. A K P'li Dağ, sabit gelirliler konusunda hamleler yapmamız lazım. Asgari ücretle ilgili bir irade ortaya koyduğunuz herkes kendi çalışanlarına bir artış koymuş oluyor ve insanların alım gücünü bir seviyede tutmaya çalışıyoruz. İlgili bakanlıklarımız şu anda takip ediyor, gelen verilere göre zaten Temmuz ayında memurlarla ilgili bir gündem var, asgari ücretle ilgili Aralık ayında konuşuluyor. Ama gerekirse müdahale yapmaktan çekinmeyiz, dedi. Konuşmasında ekonomiye ilişkin mesajlar veren Dağ, enflasyonun altında kimseyi ezdirmeyeceğiz dedik ve ezdirmedik. yüzde otuz kırk zamlarla bunu ortaya koyduk. Enflasyon Haziran ayından sonra düz bir çizgiye ulaşacak ve Kasım ayından sonra düşmeye başlayacak, dedi.